Yaşını yorum yaparak danışan Tuğçe hakkındaki öngörülerimizi paylaşacağız. Şimdi Tuğçe, şimdiki durumuna baktığımızda bu kartın konusu gönüllü olarak bir şeylerden vazgeçmek. Özellikle geçen haftadan beri böyle daha yüksek bir etkilerin olduğunu bilecek kadar tahmine, dayanıklılığa ve bilgiye sahip olmuşsun. Bundan dolayı bazı üstünlüklerden veya nefretten, kinciliğinden vazgeçtiğini görebiliyoruz. Bununla beraber Boğa burcusun zaten, dayanıklılığın, önceden tahmin, güçler ve sakinlik getiren kararlar aldığını görüyoruz. Şimdiki etkilerine baktığımızda politikacılığını, burcunun yöneticisi olan Venüs özelliklerini kullanarak zor durumlarını aştığını ya da aşacak olduğunu görüyoruz. Yani kafandaki hedefle ilgili oluşan bir politikacı gibi davranacaksın. Agresifliği bir kenara bırakmışsın. İyi ki bırakmışsın çünkü her şeyi yok edebilir. Hırsını da bir kenara bıraktığını, feda ettiğini görüyoruz. Ki hırsın da prensiplerinin yok olmasına yol açacaktı. En son etkilerine baktığımızda böyle dikkatli, daha güçlü ve akıllı olmana rağmen öfkeli olabileceğini de görüyoruz her şeye rağmen. Ama bunu kontrol etmeyi, yönetmeyi biraz başarmışsın. Toleranssız olabilirsin ama belirttiğim gibi bazı şeylerden vazgeçip artık akışa kendini bırakman çok yerinde olmuş. Çünkü zirveye ulaştıktan sonra çabalamaya devam etmek kayıplara yol açabilir. Bu noktaya nasıl geldiğine baktığımızda senin pratikliğinle, maddi olarak gücünle, bağımsızlığınla, sıkı çalışmanla ve kendine yakın insanlara yardım etmenle şu anki noktaya geldiğini görüyoruz. Bazen kararsız ve fiziksel görünümüne de fazlaca önem verdiğini ama diğerlerine yardım ederek mutluluğu yakaladığından şu anki noktaya geldiğini görüyoruz.
Sonuca baktığımızda aslında bu güçlü bir kart, negatif bir kart. Hırs, tahribat, önüne geçilemez olayları ifade ediyor ama şu an bulunduğu konum cesaretinle bu tehlikeli durumlardan kurtulacağını gösteriyor. Sıradaki kartın yeteneğini ve enerjini aynı anda sembolize ediyor. Bazı yeteneklerin geçen hafta belki farkına varmış olabilirsin ve bunları mesleki alanda kullanacağını görüyoruz. Başarılı bir meslekle ilgili gündemin olacağını düşünüyorum. Negatif olan durumuna bakarsak eğer çok görüntüye göre yargılıyorsun. Seni sekteye uğratacak nokta bu. Yani yüzeyin altına bakman gerekiyor. Olayları göründüğü gibi yargılamamalısın. Ailen ve arkadaşlarından yardım aldığını, bu sayede ahenk oluştuğunu görüyoruz. Ümidin, sevgin, tekrar dirilmen söz konusu. İyimserlik, karşılıklı arkadaşlığın, sıkı söz vermeler, görüşmeler ve yukarıdan idare için duruyor. Pozitif duygularına bakarsak da özgürlük yanlısı olduğunu temsil eden bir kart görüyoruz. Beklenmedik şekilde davranabilirsin. Öfkeli, cesur, aynı zamanda diplomatik. Ama bu sayede beklenmedik bir fırsatla karşılaşacağını düşünüyorum. Sonuç kartına bakarsak Tuğçe'cim, küçük arkananın en güçlü kartını görüyoruz. Son çabanın arkasından gelen zaferi ve gücü, bu güç sayesinde gelen kazancı sembolize ediyor. Son bir ha gayret demen gerekebilir. Neredeyse kuyruğundasın, yüzüp yüzüp gelmişsin. Son bir gayret. Başarı gelecek.